Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Arkadaşlar çekilişimizde iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Yani toplamda 4260 eFootball parası satın alacağım arkadaşlar. Çekilişimiz 30 Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi ve pazartesi günleri bildiğiniz üzere Konami herkese 2000 eFootball parasını dağıtacak. Bunlar hakkında da ufak ufak bilgiler geliyor ama bunun da spoilerını vermek istedim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bizlerin iki tane uygulaması var. Birisi bildiğiniz üzere Konami'nin de kendisinin de Google'ın da Türkiye'nin de ücretsiz bir şekilde kullandığı ve para kazandığı uygulama olan Google Anket uygulaması arkadaşlar. Bu uygulamada anketlerimizi doldurarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmında da kırık anlaşması var, Ronaldo'nun var, Neymar'ın var. Yani bunlar da artı bir avantaj olarak geliyor. Şimdi gelelim Google Play'da söyleyeyim ama ben oyun üzerinden gittiğimiz için eFootball parası satın alabileceğinizi düşündüğüm için bu videoyu. eFootball parası kazanma şansımız çoğalıyor. Bu arada arkadaşlar sizler bu top açılımlarından hangisini bulduğunuz yorumlar kısmında lütfen belirtin. Yılbaşı kampanyasında da Lionel Messi'yi bedava bir şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Festival sezon kampanyasındaki inşallah da bulacağımıza inanıyorum. Görüyorsunuz kralı. Dediğim gibi arkadaşlar Google Points uygulaması çok önemli. Google Points uygulaması arkadaşlar ve Google, en önemlisi de Google Anket uygulaması. O gelen şimdi bazı kardeşlerimiz de yazmış ki arkadaşlar demiş, ben demiş yorumlar kısmında okuyorum. Yorumlarınıza değer veriyorum ve hatta ulaşamadıysanız Pes Samet Aydoğan Instagram hesabından ulaşabilirsiniz bana. Tamam ben bir tane anketi yaptım. Anketi doldurdum ama Google bana farklı bir anket vermiyor. Ne yapmam lazım? Bu durumdayken arkadaşlar hemen bir Google Anket uygulamasının bildirimler kısmından Google Anket'e bir bildirim göndereceksiniz. Hafta içerisinde 3 tane anket gelirken bana bir tane gelip ve bu anketi doldurduğumda da hiç gelmiyor. Ve bunu arkadaşlar İngilizce ve Türkçe olarak iki tane bildirim olarak atarsanız daha çok yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü hem Türkçe atarak Türkçeyi çünkü bazen karşılamıyor bazı uygulamalar. Bunun nedeni de arkadaşlar Tüm dünya geneli olduğu için bu anketler ve bir de şöyle bir şey var. Nasıl söyleyeyim? Dünyanın dili olan İngilizce olarak attığımızda daha çok ön planda tutuyor diyebiliriz. Daha çok yanıt veriyor. Ve arkadaşlar hesabınıza böyle bir bildirim atarak Konami'de arkadaşlar, daha doğrusu Google anket uygulamalarında arkadaşlar gelmeyen anketleri de gelmiş olur. Ve şunu da belirteyim. Konami'de arkadaşlar bildiğiniz üzere bu anket uygulamalarından hilesiz bir şekilde bildiğiniz üzere hilesiz, tamamen hilesiz. Bu uygulamalar arkadaşlar hile mile değil. Öncelikle bunu da belirteyim. Zaten Google'ın kendi resmi uygulamasıdır. Çıldırıyor arkadaşlar. Çünkü ama gerçi o da kendi şeyini kazanıyor. Ücretini kazanıyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir bug var. Bildiğiniz üzere e-futbol parasıyla daha doğrusu e-futbol parasını satın aldığımızda atıyorum 2130 e-futbol parası satın aldınız. Konami'ye bir bildirim gönderdiniz. E-futbol parası hesabımıza gelmedi diye. Ama halbuki hesabınıza aktarıldı. Hesabıma gelmedi diye arkadaşlar gönderdiğinizde Konami'ye, Konami arkadaşlar hesabınıza tekrardan gönderdiğiniz parayı aktarıyor. Ve aktardı arkadaşlar. Ve aktardığı için de hem ücretsiz bir şekilde 2130 e-futbol parası kazanmış oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar, miktarı satın aldınız, hesabınıza geldi. 2130 e-futbol parası geldi. Siz Konami'ye bir bildirim gönderdiniz. Google'a bir bildirim gönderdiniz. Ben fiyatını ödedim ama hala oyun hesabıma aktarılmadı diye bir bildirim gönderdiğinizde hesabınıza, para hesabınıza arkadaşlar, banka hesabınıza paranız geri iade ediliyor. Ama halbuki hesabınıza e-futbol parası aktarıldı. Siz e-futbol parasını aktardığınız halde Konami'ye böyle bir bildirim gönderirseniz, Google'a böyle bir Google Points'e, Google Play'e arkadaşlar böyle bir bildirim gönderdiğiniz için hemen hesabınıza aktarmış oluyor arkadaşlar. Ve hem de ücretsiz bir şekilde de istediğiniz miktarı satın almış oluyorsunuz. Bununla alakalı da detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek arkadaşlar. Pusuda kalın derim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bye.